Çok önemli bir çalıştay, çok değerli, birbirinden değerli konuklar vardı burada. Her biri alanın uzmanıydı. Ee, gelenekselleşmesini, birinci çalıştay olmasını umuyoruz. Özellikle bugün belediye başkanının katılımıyla e, yaptığımız oturum, bütün belediye başkan yardımcılarının da katılımıyla yaptığımız oturum, e, Dersim ilinin kadına karşı şiddetin önlenmesi konusunda İstanbul Sözleşmesi'ni ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı uygulama konusunda model olacak girişimleri olduğunu bize gösterdi. Memnuniyet duyuyoruz. Umarız önümüzdeki yıl bütün bunlar e, uygulanmış olarak daha mesafe alınmış bir ille karşılaşırız tekrar ikinci kurultayda, ikinci çalıştayda.
Ya öncelikle çok güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Yani çok az belediyenin yer verdiği işlerden bir tanesi. Kadınları, sadece kadınların hem siyaset hem emek hem demokrasi meselesini konuşuyor olabilmek. Özellikle kadınlara yönelik saldırıların bu dönem daha da arttığını düşünürsek buralara yer vermek, bunu önemsemek, zamana yayarak konuşmak önemli. Ben çok önemli buldum. Çok kendi adıma teşekkür ediyorum. Yeniden yeniden hem kendi bulunduğumuz yerellerden, alanlardan yürüttüğümüz faaliyeti, çalışmayı ve kadınların sorunlarını aktarma fırsatı, hem farklı deneyimler elde etmenin fırsatını biz katıl şey en azından sunanlar olarak söyleyeyim, deneyimler de elde ediyoruz. O açıdan çok başarılı buluyor, buldum.
E, güçlüyüz, örgütlüyüz e, ve bu mücadelenin esası olarak da yapacağımız bu çalıştayla başlayan ve süregelen planlamalarla beraber bu örgütlülüğü ve mücadeleyi kadınların dayanışmasıyla arttıracağımızı söylemek istiyoruz. Katılımcı arkadaşlara, herkese çok teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese.
Ya öyle bir süreçten geçtik ki pandemi ve sonrası e, yani kapitalist sömürünün inanılmaz derinleştiği e, ve bunu kadınların canı pahasına yaptığı bir süreçten geçtik. O yüzden nerede e, kadın sorunları tartışılabiliyorsa, talepler ortaklaşabiliyorsa ve örgütlenmeye bir katkısı bulunuyorsa bu zaten çok kıymetli. E, Dersim Belediyesi'nden arkadaşlar, eşitlik biriminden arkadaşlar da oldukça etraflıca düşünüp her boyutunu kapsayacak şekilde bir program hazırlamışlar sağ olsunlar ve gerçekten hani oldukça değerli isimleri bir araya getirmişler bizim mücadelede yan yana yürümek için gayret ettiğimiz arkadaşları.
Biçimsel olarak da bizim böyle bir açık alanda, açık havada ve bütün hani şehir halkıyla, buradaki toplumla, her kuşaktan, her cinsiyet yönelimden kişiyle buluşmamız çok iyiydi. İçerik olarak ise Dünkü oturumları izleyemedim ama son derece ihtiyaç olan konuların konuşulduğu, bugünkü oturumlarda konuşmacılarımızın her biri ayrı bir pencereden bizim Türkiye'de kadınların ve işte daha fazla desteklenmeye ihtiyacı olan herkesin gerçekliğini, tablosunu ve en önemlisi sorunları ortaya koymakla birlikte çözümü ve mücadeleyi anlattı. Bu açıdan birçok yerde konuk olabiliyoruz ama çok böyle gelişmiş, ileri düzeyde iyi bir hani buluşma, yani fikirlerimizi konuştuğumuz çok iyi bir buluşma oldu. Ama devamını getirmek lazım. Burası iyi bir örnek. Yani kadına yönelik şiddetle mücadelede de iyi bir örnek belediye hizmetleri bakımından.
Yani böyle bir karşılaşma olanağı olduğu için ben kendi adıma, örgütüm adına çok teşekkür ediyorum. Yani tartıştığımız bir konu, çoğunlukla kapalı salonlarda tartıştığımız bir konu ama bugün burada açık havada bunu tartışıyor olmak, birçok insanın bunu dinliyor olmasının kendisi çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz.
Katılımcılar, konuşmacılar çok iyiydiler. Aynı şekilde dinleyen kitle de çok iyiydi. Sorular çok iyiydi. Genel olarak çok nitelikli bir çalıştay olduğunu düşünüyorum.
Dersimli genç kadınların, belediyede çalışan, eşitlik biriminde çalışan kadınların kendi başlarına, kendi inisiyatifleri doğrultusunda kotardığı e, ve üç gün, ne yazık ki biz, ben sadece üçüncü güne katılabildim yani ama daha önceki e, günler hakkında e, yeterli bilgiyi aldığımı zannediyorum. Çok başarılı olmuş. Gerçekten e, hepsini tek tek kutluyorum, hepsini tek tek kucaklıyorum. Ee, iyi bir başlangıç ee, ve yani bunu e, belediyenin, yerel yönetimlerin çalışmasına aktif olarak katılan, aynı zamanda politikanın içinde olduklarını ispat eden kadınların kadınlar tarafından yürütülüyor olması daha bir şey. Benim gönlüm çok rahat burada yani.
Yani genel, genel olarak üç günlük bir çalıştay yapıldı, üç oturumlu yapıldı. Hepsi çok değerli konuklardı. Gerçekten konular çok değerliydi. Bizim için önemliydi. Kadın mücadelesi için Dersim önemliydi. Gerçekten çok verimli. Birinci çalıştay diye arkadaşlar almışlar. Umut ediyoruz ki ikinci, üçüncü, beşinci daha fazla çalıştaylarla daha fazla kitleye, daha fazla kadına buluşalım. O yüzden Dersim Belediyesi ve Kadın Eşitlik Birimine gerçekten teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. Bizi Dersimli kadınlarla buluşturdukları için.
E, oldukça umut vericiydi ama umut verici olmasının yanı sıra umudun hiç eksilmediğini gösteren bir etkinlik oldu. Gerek konuşmalar, sunumlar, gerekse katılım açısından. Devamının gelmesini diliyoruz. Devamının gelmesi halinde de her tür emeği, katkıyı, kadınların emek mücadelesinde, özgürlük, özgürlük mücadelesinde her tür katkıyı sunmaya da hazır olduğumuzu belirtiyoruz. Dersim Belediyesi bu anlamda bizler açısından da çok ufuk açıcı ve çok umut verici bir etkinlik yapmış oldu.
Tabii bir kere başlığı çok değerli, çok önemli. Kadın, Emek ve Özgürlük Çalıştayı. Yani kadının emekçi e, sınıf mücadelesinden bağımsız e, olmadan, o mücadeleyi yürütmeden özgürleşmeyeceğini aslında vurgulayan bir başlık. Bu anlamda çok değerli. E, Çok değerli sunumlar oldu. Gerçekten e, etkinliğin kendisi bir kere e, çok önemli. E, Dersim Belediyesi zaten e, yani bizim umutla baktığımız e, daha ileri taşınması, daha da büyütülmesi gereken bir e, alan. Dolayısıyla Dersim Belediyesi'ne, eşitlik birimine çok teşekkür ediyorum.
Aslında çalıştayın içeriğine baktığımda kadınlara dair, insan haklarına dair bütün konuları içeren geniş yelpazeden oluşan bir çalıştaydı. Bildiğiniz gibi üç günden oluşan bir çalıştay. Bu çalıştayda Türkiye'nin önemli alanlarında çalışmış avukatlar, barış akademisyenleri, milletvekilleri, siyasetçiler de yer aldı. Aslında her biri bizim de bildiğimiz ve yakından tanık olduğumuz Dersim coğrafyasında da karşılaştığımız pek çok zorluğu çalıştayda dile getirdiler. Bu tarz çalıştayların yapılması elbette hem toplumsal hareketler bağlamında hem de haklarımızı, direniş mücadelemizi tekrardan dile getirme anlamında çok değerli. Ben bu tarz çalışmaları oldukça önemsiyorum. Bu yıl birincisi yapıldı ve dilerim ki ikinci yılda devamı gelir ve bu bir gelenek halinde her yıl devam eder.